Merhaba, iyi akşamlar. Şimdi AVOD, şimdi şunu ifade edeyim. Ben normalde bu tür <clears throat> kağıtların teknik analizini yapmıyorum. Kağıtlar kötü olduğu için değil. Bunun başka bir sebebi var. Ama yani istenmiş, açtım. Bir bakayım yine de. Şimdi merak da ettim. Baktım hem bir bedelli başvurusu var. Yanlış, bir daha bakayım, kontrol edeyim de bir hata yapmayayım. Evet, yanlış hatırlamamışım. Bir bedelli sermaye arttırımı. Biraz evvel Bantaş'ta da söyledim arkadaşlar. Bu bedelli sermaye arttırımında uçuyor kaçıyor hisseler. Rüçhanlar ana hisse fiyatını falan geçiyor. Rüçhan konusuna dikkat edin yani. Rüçhanlar ana hisseden pahalı olamaz. Bunu bir önce ifade edeyim. Dolayısıyla hani birleşmede çok böyle mağdur insan da birleşme demişim, özür dilerim. Bedellilerde çok mağdur da doğuyor. Yani kendinizi koruyun bu tür şeylere karşı. Bir de maden haberi falan var. Yani bir alım satım haberi gördüm. Merak edip baktım. Şimdi hisse vermiş yani bana soruyorsanız 4 lirada 12 lira %300 bedelli açıklandığından beri. Burada 8. ayda, aslında oradan beri değil. Şurada 17 Eylül'den beri özellikle çok tavan tavan gitmiş. Maden işlerini bilmiyorum. Yani çok kar mı olacak, ne olacak artık onu siz kendiniz karar verin. Teknik analiz olarak zaten yukarı trend. Onu söyleyecek bir şey yok. Yani 8.41 bozulmadan da teknik olarak söylüyorum akım bozulmuş olmaz ama her Fibo sayısında bir düzeltme yapmış aşağı yukarı. Yani 1.618'de yapmış, 2.618'de yani fiyat olarak söylersem 6.76'da yapmış, 10.13'te yapmış, 13.51'de olma ihtimali mevcut. Bakın olma ihtimali mevcut diyorum. Olur demiyorum. Ve kağıt aşağıdan yukarı bir şöyle göstereyim. İşlem görerek neredeyse tavana gidiyor. Yani fiyatı bunu bir toparlıyor, götürüyor yani kağıdı açıkçası. Şimdi nereden döner, ne yapar? O canı nereden isterse oradan döner. Yani kim topluyorsa, kim götürüyorsa, nerede satarsa, ki burada ceza da almış olabilir. Brüt takası da büyük ihtimal. Yani hacim bu kadar azalınca oradan oraya bakarak söylüyorum. Canı nerede isterse bunu götürenin orada bozulur. RSI falan tabii hepsi aşırı alımda ama yani zaten bir aydır aşırı alımda, neredeyse 23 Eylül'den beri. Dolayısıyla bir anlam ihtiva etmez göstergeler. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.